Merhaba arkadaşlar. Bugün iki köstekli sazan dip takımı yapacağız. Bu takımı ben kuru mısırla avlandığım bölgelerde kullanıyorum. Bu takım arkadaşlar iki köstekli olmasının sebebi genellikle balık alttaki iğneye geliyor. Ama üstteki iğnenin özelliği arkadaşlar bazen çamurlu bazen de otlu meralarda üstteki iğne biraz daha yukarıda kalıyor. Genelde o zamanlar iş yapıyor üstteki iğne. O yüzden iki köstekli kullanıyorum. Mesela sezon açıldığında, Haziran 15'inde sezon açıldığında o yeşillik oluyor her taraf şey. Suyun dibi de öyle otluk oluyor. O yüzden bu takım daha güzel iş yapıyor. Daha verimli oluyor arkadaşlar. Bu takımı yaparken florokarbon misine kullanıyorum arkadaşlar. Bu 0.34 16,5 kilo çekeri var bunun. Biraz büyük balıklar huylu olduğu için arkadaşlar bu tip misine kullanmanızda fayda var. Tavsiye ederim bu tip florokarbon misine kullanmanızda. Takımımıza başlayalım. Bu arkadaşlar fazla pahalı bir takım değil. Ucuz bir takım. Eğer bütçeye uyacak bir takım. Bu şekilde av yapabilirsiniz. Takımınız kopsa da canınız yanmaz. Şimdi başlayalım takımımızı yapmaya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir 40 santim kadar misine alıyorum. Ama misinemi kesmiyorum arkadaşlar. Şöyle ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Buradan düğüm atıyorum arkadaşlar. 1 2. Bu naylon misinede arkadaşlar. Düğümü sıkmadan önce mutlaka ıslatın. Islatmanızda fayda var. Çünkü misine zayıflıyor o bölgeden. O yüzden bu şekilde ıslatıyorum. Bu düğüm attığım yeri çeviriyorum şu şekilde. Bir halka daha oluşturuyorum. Buradan sarıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. İki misini.
Bunu 15-20 turda sarabilirsiniz. Ne kadar sararsanız iğne o kadar aşağı eğilmesi, takıma dolanması daha az olur. Bunu bu şekilde sardıktan sonra şu misineyi içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra çekiyoruz. Şunu arkadaşlar böyle oturta oturta çekin. Çünkü çektikçe ileri kayıyor. İleri kaydı mı ileride kalır. Tam oturmaz düğüm yeri. O yüzden şöyle oturta oturta yavaş yavaş çekin. Sona yaklaştı mı bunu ıslatın arkadaşlar. Şu şekilde T bir düğüm elde ediyoruz arkadaşlar bunu. Daha sonra da şunun birini kesiyoruz. 5 milim kadar boşluk bırakıp, yani öyle dipten tam da sıfırdan almayın. Şöyle kesiyoruz. Birinci oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci kösteğimize. İkinci köstekte de gene aynısını uygulayacağız. Burada arkadaşlar şu ara boşluğu öyle ayarlamamız lazım ki şu iki iğne birbirine yetişmesin. Bu tabi uzun, bunu keseceğim ama yine de iki iğne birbirine dolanmasın, yetişmesin diye o şekilde ayarlayacağım. Bunda arkadaşlar yalnız bunu kısa tutacağım. Bu bizim kurşun takma deliğimiz olacak. Diğer iğneyi kurşundan aşağı bırakacağım. Bunu 3 kere de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çekiyorum. Bunu kısa yaptım arkadaşlar. Bura kurşun takma bölümü olacak. Bunu gene aynı şekilde çeviriyorum. Halka yapıyorum. Şu iki misine birbirine doluyorum arkadaşlar.
Ve yine bu halka yaptığımızı içinden geçirip şu düğümü şu aradan yukarı çıkartıyorum. Şu şekilde. Şimdi iğnemizi bağlayacağımız mislinenin boyunu ayarlayıp 20-25 santim kalacak şekilde, tabi iğne bağlama kısmını da hesaplayın. İğne bağlarken bir kısmı gidiyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buna iğnemizi bağlayalım. Uçtan başlayıp. Hatta isterseniz şuna kurşunumuzu takalım. Ağırlık yapsın, aşağıda dursun, daha iyi olur. Kurşun bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kurşun böyle geliyor. İğnemiz de burada olacak. Şunu arkadaşlar şöyle kıvırın. İğneye koyuyoruz. Şu uzun kısmı bunu doluyoruz arkadaşlar. Doladıktan sonra şunu çevirip buradan geçiriyoruz. Fazlalığı keselim. Birinci iğnemiz bu şekilde.
Şimdi ikinci iğnemizi bağlayalım. Bunu farklı bir düğüm yapalım. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Halka yapıyoruz. Şunu doluyoruz. İyice doladıktan sonra bu kısmı çekiyoruz. Şu iğneyi arkadaşlar ben böyle kısa yapıyorum. Fazla uzun yapmıyorum. Kısa bırakıyorum. Böyle daha iyi verim veriyor bana. Hem balık takıldığında arkadaşlar dedim ya, balık çoğunlukla buna geliyor. Ama otlu meralarda, çamurda, çünkü ben bunu atıyorum mesela. Sonra biraz çektiriyorum kendime doğru. Şu şekilde kalsın diye bu iğne kurşundan uzaklaşsın diye. Bazen buna hamur basıp üzerine yine mısır basıyorum. Çektiriyorum. Balık buna takıldığı zaman bu uzun oldu mu arkadaşlar, bunun etrafa takılması daha şey oluyor, daha çok oluyor dipteki köklere şey olması. Bu şekilde kısa tutuyorum. Bu şekilde daha iyi oluyor, daha iyi verim veriyor. Şu başa da arkadaşlar klipsimizi takmaya bir halka yapalım. Buraya fır döndü de takabilirsiniz. Halka da yapabilirsiniz. Fır döndü klipste var diye her zaman kullanmıyorum.
Şu şekilde. Bir de size takımımız bu şekilde arkadaşlar bitti. Bir de size püf noktası söyleyeyim. Mesela biz buna mısır takıyoruz. Bu iğneleri dolduruyoruz mısırla. 3-4 tane, 5 tane mısır takıyoruz. Ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha az verim veriyor. Derelerde farklı arkadaşlar. Konserve mısır takarsınız. Derelerde farklı ama göllerde farklı çalışıyor sistem. Ben buna önceden deliyorum mısırı. Şurada delik var. Önceden deliyorum mısırı. Ben buna tek mısır takıyorum arkadaşlar. Tek bir tane. Mesela benim gittiğim bazı meralar var. Şu mısırı 2 tane 3 tane tak, balık alamıyorsun. Balık gelmiyor. Şöyle tek takıp gene kuru mısırla yemliyorum. O şekilde güzel sazanlar alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde av yapabilirsiniz. Ben şöyle önceden hazırlıyorum delip ava gitmeden önce mısırları. Bu şekilde delerek hazırlıyorum. Bazen yetmiyor, avda da şey yapıyorum. Bir de şöyle bir püf noktası var arkadaşlar bunun. Bu mısır diyelim ki attınız suya. Aradan bir yarım saat falan geçti. Balık vurmadı. Bu mısırı çekip değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Eğer kuru mısırla avlanıyorsanız, yemlemeyi de kuru mısırla yapıyorsanız, bu mısır biraz durdu mu kararma yapıyor arkadaşlar. Şişiyor, kararma yapıyor, siyaha dönüşüyor. O zaman balık vurmamaya başlıyor. Yani kuru mısır taktım ben düşmez, balık vurana kadar bekleyeyim diyorsanız çok beklersiniz. Bunu da ara ara çekip yeminizi değiştirmeniz lazım. Ya da balık vurduğunda çektiniz, mısırlar üzerinde duruyor, o şekilde atmayın. Mısırları değiştirin arkadaşlar. O yüzden bolca delikli mısır götürün yanınıza. Ben ava giderken bunu hemen hemen dolduruyorum. Ya da orada hazırlıyorum boş zamanlarımda oturup. Bu şekilde güzel avlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ekonomik bir takım. Kopsa da canınız yanmıyor. Ama verimli iş yapan bir takım.
Buraya bazıları ufak sıkma kurşun atıyor ama hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç. Ben bunu dediğim gibi atıyorum. Hafif gergisini aldıktan sonra çok fazla da çekmiyorum arkadaşlar. Çok fazla çektiğin zaman bu yerden sürüneceği için bu gidip dipte takılma yapıyor bir şeylere. Sonra bir çekiyorsunuz, olta takılmış. Aslında onu siz takıştırıyorsunuz yani. O yüzden ben bunu atıyorum. Gergisini alırken yani gergiye geldi mi hafiften çektiriyorum. Şu iğne buralarda kalmasın diye. Kurşundan uzaklaşsın diye. Mesela şöyle oluyor. Bunu çektiriyorum. Bu kadar. Bu şekilde verimli avlar yaparsınız arkadaşlar. Herkese rastgele. 15 Haziran'ı iple çekiyoruz. İnşallah güzel bir sezon olur. Bol trofeli sezon olur. Herkese rastgele. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.